Herkese merhaba. Bir vef's Voice programında daha birlikteyiz. Bugün yine Kanada'dayız. Hangi şehirdeyiz? Vancouver'dayız. Özlem Hanım bizlerle beraber olacak. Canadian College'dan Özlem Nas.
Herkese merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sağ olun, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Çok mersi, çok iyiyiz efendim.
Önce sizi bir tanımak istiyoruz Özlem Hanım. Özlem Hanım kimdir? Canadian College ile devam edeceğiz daha sonra.
Hı hı. Peki. Özlem Hanım kimdir? Özlem, eee, Hanım, eee, on beş yıllık eğitim background'u olan bir eğitim danışmanıdır. Eee, Vancouver'da yaşar. Kendisi de bütün öğrencilik süreçlerinden geçmiştir. Eee, önce İngilizce dil eğitimi, daha sonra college eğitimi, eee, ni Kanada'da tanı-, tamamladım ben de. Kısaca böyle söyleyebilirim herhalde.
Süper. Şu anda Canadian College'ın Türk marketing temsilcisi olarak görevinize devam ediyorsunuz herhalde. Tam olarak title'ınız nedir?
Evet. Ben Türkiye ve Orta Doğu temsilcisiyim Canadian College'ın ve Canadian College Dil Okulu'nun. Hı hı.
İyi, süper. Yani bu durumda acentalarımıza destek veren kişisiniz. Öğrencilerin de birçok problemleriyle ilgilendiğinizi ben yakinen biliyorum. <laughs>
Aynen öyle, doğru. Buna biraz mesleki deformasyon diyebiliriz. Tabii ben meseleye biraz hani, eğitimci olduğum için biraz bırakamıyorum öğrencileri, gençleri.
Evet.
Yani okulda da beni sürekli görürler bu anlamda. Hani sen ne yaptın, ne oldu? Bütün süreçlerini takip ediyorum işin doğrusu.
Anaç bir duruşunuz var yani. Ee, iyi bakalım, süper. Gönderdiğimiz öğrenciler yalnız değil bu durumda.
Evet, değiller.
Canadian College, Vancouver'ın merkezinde, Alberni Caddesi üzerinde öğrencilere hitap edecek pek çok popüler restoran, otel ve mağazalara yakın bir şehir kampüsüne sahip. Canadian College ve Canadian College of English Language olarak iki markadan oluşan okulun uluslararası alanda kabul görmüş çeşitli sertifika e, ve diploma programlarının yanı sıra devlet koleji olan Saint Lawrence'ın da Vancouver kampüsü olma özelliğine sahip. Bu aslında bence çok ciddi bir olay.
Doğru. Evet.
Çünkü özel kolej ve devlet koleji farkı var Kanada'da. Şimdi değineceğiz zaten. Aynı zamanda sunduğunuz çeşitli dil eğitimi programlarıyla hem online hem yüz yüze eğitimlerle uluslararası öğrencilerin İngilizcelerini geliştirmelerini sağlayan bir yapıdasınız.
Evet. Evet.
Canadian College of English Language School olarak. Sorumuz gelsin. Canadian College ve Canadian College of English Language öğrencilere dil eğitimi, sertifika ve diploma programları sunuyor. Bir devlet koleji olan Saint Lawrence ile de anlaşmanız var. Sunduğunuz bu fırsatlarda öğrenciler tercihlerini nasıl yapmak?
Burada benim en çok önemsediğim konu şu, daha doğrusu öğrencilerden gelen talepler şu yönde, işte en kolay olsun, en ekonomik olsun, en böylesi, en şöylesi. Ama aslında burada sorulması gereken şey şu, benim final hedefim ne ve bu final hedefine hangi yol hizmet edebilir? Ben bu konuyu çok önemsiyorum. O yüzden öğrencilerle doğrudan ben ön görüşmeler yapıyorum. Öğrenciyi tanımaya çalışıyorum ve final hedefini öncelikle öğrenmeye çalışıyorum. Daha sonra zaten sizlerle, e, değerli acentalarla öğrenciler üzerinde nasıl bir çalışma yapabileceğimizi konuşuyoruz.
Öğrenciler bu noktada hani en popüler ne tercih ediyorlar dersek co-op diploma programları tabii ki ve post graduation work permit veren programları tercih ediyorlar genellikle.
Süper. Bugün sorularımız çok kapsamlı. kırk beş saniye birazcık zorlayıcı olabilir ama size, e, tabii ki bir tolere edecek bir durum yaratabiliriz. Bir bakacağız ona.
Peki.
<laughs> Tekrar teşekkür ediyoruz. Dil eğitiminin online ve yüz yüze eğitim imkanı olması ve Canadian College ile Saint Lawrence'a geçiş sağlanması, Pathway hazırlık programlarının bulunması öğrenciler için çok ciddi bir avantaj. Kanada'da, e, Türk öğrenciler arasında son yıllarda en çok tercih edilen ülkeler arasında. E, sertifika ve diploma programları sayesinde iş dünyasına hazırlanmak isteyen öğrenciler için oldukça cazip. Öğrencilerimizin en merak ettiği sorulardan birkaçına geçelim bence. Bu soru yani <laughs> bayağı challenging bir soru.
Evet. Hazırım, buyurun. <chuckles>
Soru gelsin. Evet, bir soru içinde yaklaşık şu anda herhalde üç tane soru işaretiyle karşı karşıyayız.
Okay.
Kanada'da eğitim ve çalışma izni süreci nasıl ilerliyor? Öğrenciler nasıl iş bulabilir? Okulunuzun ortalama fiyat skalası hem dil eğitimi hem de sertifika ve diploma programlarında nasıl ilerliyor? kırk beş saniyemiz başlayabilir. <laughs>
Peki. Hızlıca hemen şunu söyleyeyim. Tabii ki, eee, college öğrencilerimizin ilk gün itibariyle çalışma izinleri var. Eee, Post Graduation Work Permit'li programlarda eğitimleri bittikten sonra artı bir açık çalışma izinleri var. Burada işte Post Graduation programlarında bir yıla, eee, bir yıl, eee, iki yıla üç yıl, eee, Post Graduation, eee, Work Permit'leri oluyor öğrencilerin. Kanada'da iki yıllık bir diploma programını, co-op programını ele alırsak da bir yıl part-time, bir yılda full-time çalışma durumları oluyor öğrencilerin. Öğrenciler nasıl iş bulabilirler? Bu aslında öğrencinin kendi eforuna bağlı bir konu. Her ne kadar marketing açısından okullar, e, iş garantisi gibi söylemlerde bulunsalar da Kanada'da hiç kimse böyle bir şey yapamaz. E, o yüzden, e, okulların kariyer merkezleri var ve bu kariyer merkezleri öğrencilere bu anlamda destek oluyorlar. Nasıl C V hazırlanır, nasıl, e, eventlere katılınır, e, job fair'lara katılınır gibi. Tabii ki bu, o, noktada öğrencilerin biz ne yapıyoruz? Mock interview'ler de yapıyor, e, Adam bu konuda öğrencilerle. B C'de ortalama saatlik ücret, e, on beş Kanada doları öğrenciler için ama yirmi beş otuz Kanada doları ha-, e, saatlik ücret alan öğrencilerimiz de tabii ki var. Yaptıkları işe göre özellikle I T alanındaki öğrencilerim bu ücretlere çalışıyorlar. Bizim online dil eğitimimiz var. Sizin de söylediğiniz gibi bu dil eğitiminin haftalık ücreti otuz beş Kanada doları ile yetmiş Kanada doları arasında programa göre değişiyor. Yüz yüze dil eğitimimiz haftalık yüz seksen Kanada doları ile iki yüz altmış Kanada doları arasında. Özel college programlarımız beş bin Kanada doları ile on altı bin Kanada doları arasında ve Public Post-Graduation Work Permit veren programlarımız da on altı bin otuz iki bin bandında, e, diyebiliriz.
Harika, çok teşekkürler. Evet, kırk beş saniyeye sığmayacağını, e, aslında bilerek hazırladığımız bir soruydu. E, burada hatta bir soru daha vardı, ben sizin için onu çıkardım. Oraya artık yavaş yavaş biz de değinebiliriz yorumlarımızla beraber.
Hı hı.
Kanada'da vize konusunda aslında E, oldukça esnek olan, e, ülkelerden bir tanesi ama öğrencilerin de tabii ki biraz korktuğu bir ülke. Çünkü acentalar da artık biz acentalar da bu şekilde bilgi veriyoruz. Ama korkmamamız gereken esas nokta şu ki, e, öğrencinin dosyasının tutarlı olması, bu eğitimi, e, ne amaçla almak istediğinin vize mektubunda detaylı bir şekilde doğru aktarılması çok önemli.
Çok çok.
Yani, e, tabii ki biz de Endless Abroad Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı olarak öğrencilere bu konuda maksimum seviyede destek olmaya çalışıyoruz ki vizelerimiz olumlu sonuçlansın. Şu anda da gayet bu süreç iyi gidiyor. Bu arada Canadian College oldukça merkezi bir yerde. Bu bir avantaj. Ancak şehir merkezinde konaklama bulmak da çok maliyetli olabilir diye düşünüyorum. Şimdi sizden şöyle kameranızı bir çevirmenizi istesek yani, e, sizin evin de fiyatı uygun.
Gerçekten istiyor musun? Gerçekten istiyor musun?
<laughs> Olabilir, bir gösterin, manzaranız çok güzeldi.
Peki.
Evet, Kanada'ya gelince ben zaten çok gitmiyorum artık yani.
Şöyle, Vancouver, Pasifik Okyanusu ve Stanley Park. <chuckles>
Harika. Okula ne kadar mesafedesiniz Özlem Hanım?
Okula yirmi dakika yürüme mesafesindeyim ben.
Okula yirmi dakika yürüme mesafesi.
Okula yirmi dakika yürüme mesafesindeyim.
Harika, süper. Evet, şimdi paylaşımlı, tek kişilik özel öğrenci yurtları ve aile yanı konaklamalar arasında belli başlı fiyat farklılıkları oluşuyor. Soru gelsin. Canadian College konaklama imkanları nelerdir? Okulun fiziki olarak sunduğu avantajlar nelerdir? Ee, az önce de bir kısmını görmüş olduk. on beş dakika yürüme mesafesindeki manzarayla da zaten tanışmış olduk. Evet.
Evet, öyle. Okulun yurdun ııı, okulumuzun bir yurdu var ve bu yurtta okula on beş dakika yürüme mesafesinde. Sağ tarafı Stanley Park, sol tarafı Pasifik Okyanusu. Gerçekten harika bir lokasyonda. Etrafında pek çok restoran ve marketin olduğu çok merkezi bir yerde. Okulun yurdunda single ve paylaşımlı olarak öğrenciler kalabilirler. Eee, bunun haricinde tabii ki homestay av avantajımız da var. Homestay'ler genellikle kırk dakikalık mesafelerde, eee, toplu taşıma araçlarıyla ama öğrencilere ben, eee, genellikle hep şunu tavsiye ediyorum. Kendileri de tabii ki daha sonrasında, eee, bir yer bulabilirler ya da arkadaşlar hep birlikte bir, eee, birkaç kişi paylaşımlı bir şekilde bir eve çıkabilirler. Ama ilk bir ya da iki ay okulun konaklamasından faydalanmak her zaman bizim vize açısından da elimizi güçlendiren bir unsur. O yüzden böyle yapmalarını tavsiye ederim.
Süper, teşekkürler. Biraz da okulumuzun sunduğu kariyer imkanlarından ve eğitim, e, sonrası çalışma izni olanaklarından bahsedebiliriz. Öğrenciler genellikle iş bulabilecekleri ve minimum maliyetlerde en çok faydalanabilecekleri ve en kaliteli eğitimi alabilecekleri kurumu, e, bulmaya çalışıyorlar.
Şahane, şahane, evet.
Kanada bu konuda en iyi imkanı sağlayan ülkelerden aslında.
Soru gelsin.
Doğru.
Canadian College ve Saint Lawrence olarak okullarınızda eğitim alan öğrenciler eğitim sonrası çalışma izni alabiliyor mu? Öğrencilere eğitimleri süresince ve sonrasında iş bulmalarında yardımcı olabiliyor musunuz?
Ee, evet, öğrenciler eğitim sonrası çalışma izni alabiliyorlar. Çünkü yaptığımız bu partnerliğin zaten amacı bu. Bunun haricinde tabii ki bizim pek çok partnerimiz var. Yani Capilano Üniversitesi var, Trent University var. Yani öğrencilerin dil okuluna geldikten sonra University Pathway ile başka üniversitelere giderek de Post Graduation Work Permit almaları söz konusu. Bunu yapabilirler. Çeşitlilik gerçekten çok fazla Kanada'da. Çok spesifik dallarda eğitim alabilirler ve iş bulabilirler tabii ki. Eğitimleri süresince ve sonrasında iş bulmalarına yardımcı oluyor musunuz? Elbette oluyoruz. Okulumuzdaki kariyer merkezi, biraz önceki soruda da birazcık bahsettim. Gerçekten çok detaylı ve birebir çalışma yapıyor. Çünkü Kanada'daki iş başvuruları da gerçekten birebir yapılması gereken iş başvuruları. O yüzden özel bir e, cover letter yazılması gerekiyor her iş başvurusunda. Yani tek bir iş, e, C V ile daha doğrusu yüz yere gönderip iş bulamıyorsunuz Kanada'da. Her yere hani ben buraya gerçekten sizin iş ilanınızla gerçekten eşleşiyorumu, e, işverene hissettirmeniz gerekiyor. Ama biz her süreçte öğrencilerin zaten yanındayız, e, iş bulma konusunda.
Süper. Ve tabii ki değinmeden geçemeyeceğiz. Covid, Covid on dokuz diyelim.
Evet.
Şimdi bu süreçte birçok birçok ülke olumsuz etkilendi, birçok acente olumsuz etkilendi.
Hı hı hı. Hı.
Bunların hepsinin yanı sıra birçok öğrencinin de süreci olumsuzluk yaşadı ve aksadı. Tabii ki birçok okul bu noktada elinden gelen desteği sağlamaya çalıştı öğrencilere. Bu noktada sorumuz gelsin. Canadian College, C C L ve Saint Lawrence kampüsü olarak pandemi süresince öğrencilere varış prosedürleri konusunda nasıl destekler sağlıyorsunuz? Kanada'da eğitim planı olan öğrencilerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
Ee, öncelikle bu konudaki, e, en deneyimli okul biziz diyebilirim Vancouver ayağında. Niye diyeceksiniz? yirmi iki Şubat'ta, e, ilk Türk öğrenci benim öğrencimdi buraya giriş yapan.
Niye?
Yani Mandatory Hotel Quarantine sürecinde ben bunun paylaşımlarını da yaptım. Deneyim paylaşımlarını, bütün süreçte neler olduğuyla ilgili hem Facebook'ta hem Instagram hesabımda. O yüzden biz sürecin en başından en sonuna kadar gerçekten tamamına hakim durumdayız şu anda. Okulumuzda ayrıca da bir ekip var bunun için. Yani Covid planımızı takip eden, hükümetle iletişim halinde olan, öğrencilerle iletişim halinde olan bir ekibimiz de söz konusu. Bizim hem kolej hem dil okulumuzda bugün itibariyle kırk üç öğrenci giriş yaptı. Bu yirmi iki Şubat'tan sonra tüm dünyadan tabii ki kırk üç öğrenci giriş yaptı. E, o yüzden öğrenciler bu noktada hiç endişe etmesinler. Bazı prosedürler var izlenilmesi gereken. Sadece biz o prosedürlerde öğrenciyi tabii ki bilgilendiriyoruz. Neler yapılması gerektiğini doğrudan söylüyoruz. Ben ekstra görüşmeler, Zoom meetingler yapıyorum birebir öğrencilerle. O yüzden tüm süreci birlikte, e, zaten izliyoruz ve Onların yanında oluyoruz zaten. Sizden devralıyoruz öğrencilerimizi. Hem öncesinde hem sonrasında burada gözümüz üzerlerinde.
Burada zaten siz, e, çok etkin bir rol oynuyorsunuz. Onu gerçekten ben yakinen biliyorum. Videonun başında da söylediğimiz gibi.
Evet.
Bu konuda da ayrıca Endless Abroad ailesi ve tüm ekip olarak Özlem Hanım size çok, e, derinden teşekkür ediyoruz.
Çok mersi. Teşekkürler.
Tekrar vaktiniz ve zamanınız için çok teşekkürler. Bilgileriniz inanılmaz kıymetliydi.
Ben teşekkür ederim.
kırk beş saniyeye gerçekten sığdıramayacağınızı bilerek bunu organize ettik. E, o yüzden e, yaptığınız aşımların hiçbir önemi yok.
Evet. <chuckles>
E, yayınlayacak arkadaşlarımız, merak etmeyin. Son olarak,
Benim için de, benim için de bir challenge oldu. Teşekkür ediyorum.
evet, siz de kendinizi bir denemiş oldunuz.
<chuckles> Zamana karşı yarış. Evet.
<laughs> Son olarak, e, öğrencilerimize iletmek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Şöyle söyleyebilirim aslında genel olarak, öğrencilere tavsiyem final hedefleri doğrultusunda seçim yapmaları ve her zaman yurt dışı eğitim meselesindeki en önemli konu doğru ve güvenilir insanlarla bir arada ola-, ola-, olabilmek. Yani bu insanları bulabilmek. Bir insan size bir bilgi verdiği zaman bu bilginin nereden geldiğini lütfen araştırın. Çünkü herkes her şeyi söyleyebilir. Peki bunun verisi nerede dediğinizde eğer bir cevap alabiliyorsanız o insan güvenilir insandır. O yüzden diğer bir konuda öğrencilere tavsiyem gideceği okul ona birden fazla plan sunabiliyor mu? Yani A, B, C planları yapabiliyor mu? Çünkü öğrenciler Kanada'ya giriş yaptıktan sonra özellikle İngilizce için gelen planı olan öğrenciler için söyleyeyim. Bir daha gerçekten admission requirements, kayıt koşulları, bir sürü şeyle öğrenciler uğraşmak istemiyor buraya geldikten sonra. O yüzden en başında sizin gideceğiniz okulu o kadar iyi seçmelisiniz ki ve bu okulun seçiminde de size A, B, C planları sunabiliyor mu? Bu ne demek? Benim dilim yetersiz, dil okulu var. Peki dilden sonra doğrudan geçiş yapabilir miyim? Ekonomik olarak public, e, private kısmı var. Hayır değil, ben Kanada'ya yerleşmek ve kalmak istiyorum. O zaman benim için public opsiyonu var. Hayır değil, ben bachelor degree'ye tamamlamak istiyorum. O zaman bachelor degree'ye tamamlayacağım bir university pathway var gibi olasılıklar öğrenciyi her zaman rahatlatan konular. Buna da dikkat etmelerini tavsiye ediyorum onlara. Size de çok çok teşekkür ediyorum.
Aynı şekilde biz de, e, çok teşekkür ederiz. Burada saat, e, dokuza koşarken orada sanırım on bire doğru gidiyorsunuz sabah Vancouver.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler tekrar.
Aynen öyle.
E, verdiğiniz bilgiler gerçekten çok faydalı. E, bunun tabii ki bu tarz videonun, e, biraz hani böyle kısa, net sorular belli. E, öğrencilerimiz çabuk bilgi alsın istediğimiz bir durum olduğu için video izlerken de artık sıkılmaya başladığımız için hani kitap okumak, hani video izliyorduk, ha, videoları da artık üç dakikadan uzun izlemiyoruz.
Evet. Doğru.
O yüzden aslında vef's Voice'un en önemli özelliği bu. Kısa ve net, e, bir şekilde öğrencilere doğru bilgiyi aktarabilmek için, e, organize ettiğimiz bir ürün.
Evet.
Ama sizlerle uzun uzadıya böyle konuşarak, e, bir kırk beş elli dakikalık bence, e, bir webinar gerekiyor bize. E, hem arşivlerimizde bulunsun hem, e, sitemize ekleriz.
Çok çok sevinirim. Hı hı.
Öğrenci arkadaşlar da gerçekten Kanada'yı değerlendirmek isteyen arkadaşlar da bu videoyu izleyerek faydalanabilirler. Şimdilik sizlere çok teşekkür ederek, e, yayınımıza son veriyorum.
Memnuniyetle.
Kendinize çok iyi bakın.
Siz de öyle. Herkese selamlar Vancouver'dan. Hoşça kalın.